E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Volvo F H on altı aracımız ile birlikte, yani Beyaz Melek ile birlikte yine madene doğru bir yolculuk yapacağız. Laf fazla uzatmayalım, yolumuza başlayalım. Zaten aracı hepiniz tanıyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. O yüzden hiç boşuna uzatmadan direkt yola girelim ve madene doğru gitmeye çalışalım. Sunucu bilgilerini vermek gerekirse bin yüz seksen dört kişi bulunmakta şu anda sunucuda. Ee, bu da bir tık kalabalık e, olmasına işaret ediyor. Hatta şuradan itibaren kalabalık başlıyor yavaştan. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah sorunsuz bir şekilde madene inip çıkarız diye düşünüyorum. Ee, Allah büyük. Ee, yollarda nerelerde tıkanıklık var? Bunlardan sizlere hemen hızlıca bahsedeyim. Buradaki trafiği saymasak, yani burada ufak bir trafik var ama bu, buradaki trafiği saymayalım. Ee, virajlardaki yer tıkalı, yukarıdaki virajlardaki yol tıkalı, sonra madenin üstündeki köpşey tıkalı, baraj tıkalı arkadaşlar. Onun haricinde yolda o kadar da bir hani ağır bir tıkanıklık söz konusu değil. Yani umarım insanlar doğru dürüst sürerse araçlarını rahatlıkla madene ineriz diye düşünüyorum. Haberiniz olsun. Neyse, çıktık yine yollara. Devam edelim. Hop, duralım bakalım. Burada niye trafik? Oha, arkadaki felç oldu. Arkadaki Arkadaki ne oldu öyle ya? Arkadaki vurdu, felç oldu. Bir arabası yana doğru fırladı falan, geri geldi. Bu arada bir şey diyeyim. Man'dan sonra Volvo kullanmak var ya, o kadar güzel bir şey ki. Ben bu araç Man'dan sonra kullanılması gereken en güzel araçlardan bir tanesi. Çünkü o kadar çok seri ki gaza bastığın an direkt rokete bağlıyor. Hiçbir şekilde bir yerlerde tıkanmıyor falan giderken. Arkasındaki yük de hafif zaten. Yayında mesela yirmi iki tonluk manla beraber bayağı bir beş saate yakın yayın yaptım ben. Abi araç bayılıyor rampa yukarı falan çıkarken. Sollamaya çıkacağım, sollayamıyorum vesaire. Derken baya baya bir sıkıntı oldu. Ama en sonunda başarıyla sonuçlandırdık olayı. Dediğim gibi man çekmiyor abi. Man'ı kodlamadan başka yalan yani. Man'ı kodlamak gerekiyor. Kodlamadan gitmeyici ananı avradı. Benim arabaya ne olmuş? Araba niye hasar verdi lan? Nazar değdi Volvo'ya. Vallahi Volvo'ma nazar değdi. Allah nazarlardan korusun bunu. <laughs> Evet, çıktık yine yollara. Bakalım, bizim buradaki evin önüne araba çekmişler. Ayıp oldu. Ayıp oldu abi. Böyle olmaması lazım. Herkeste varmış bu sorun. Yani bu yol sorunu herkeste varmış. O yüzden pek hani üstüme alınmıyorum ben yolu. Herkeste olduğu için. Yani ProMods'un yeni sürümüyle alakalı bir durum açıkçası bu. Olsun, yapacak bir şey yok. Oyunun sesini bir tık daha azaltmak istiyorum. Belki benim sesim az geliyor olabilir. Dengelemiyor olabilir sesi. Onu da şöyle bir azaltmak istedim.
Otomatik altı vites yapıştırıyor ya. Gayet iyiyiz. Gayet güzeliz. Bu millet kaydırıyor mu ne yapıyor? Öndeki frene basıyor. O ona vurmamak için arabayı kaydırıyor. Bak boş boş gidiyor. Bak yavaş yavaş gidiyor. Bak biz şu an ona göre gitmek zorundayız bu yolu. Yavaş yavaş bu şekilde ona göre gitmek zorundayız. Çünkü o adam hızlı gidemeyecek. Çünkü bastığı zaman ya gaza bastan arabası böyle şey yapıyor. Dengeyi bozuyor falan. O yüzden onu yapmamak istiyor. Bir de yavaş yavaş gitmek istiyor. Olayı bu. Aynısını ben yaptım. Boş olarak geri çıktım bu yoldan Man'la beraber. Öyle bir çıktım ki yani öyle bir kontrol ediyorum ki arabayı giderken. Niye sinyal verdim ya? Bir şey sandım burayı, kavşak sandım. İnsanlar dorsa almadan gidiyor bu yolda nedense. Madene gidiyor. Madenden dorsa almadan geri mi geliyor tekrar onu da bilmiyorum. Madene buradan boş gidip dorsa alıp geliyorsa mantıklı ama araba işte kontrol edilmiyor bu yolda. Boş kontrol edemiyorsunuz. Ma şeyin tünelin e, girişi dolu galiba. Gerçi tünel köprüyle beraber şu an dolu, onu görüyorum haritadan. Yol doldu ya. Niye doldu bilmiyorum. Kapandı yol. Yol ilerlemiyor şu an. Açılsa da gitsek bari. İlla ki tünelle alakalı bir problem olmuştur. Buradan araba mı geliyor? Yo. Arkamda Mercedes var. Direkt bir. Şöyle bir duralım hocam. Evet. Açılacak ya, açılır. Açılması gerek. Tıkalı olamaz yani yol. İlla ki açılır ve biz de devam ederiz. Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz sanki arkadaşlar. Açılıp açılıp duruyormuş gibi. Bundan videoyu nerede bağlayacağımı tam bilemedim ama şu an bir yavaş yavaş gitme söz konusu. Bu arada multiplayer'de sorun var ya. Bu ProMods'u bu sürümünde sorun var. Haritada bak şeyler, çizgiler falan çıkıyor bak. Bak gidiyor yakınlaştırınca. Aa bak var, görüyor musunuz? Böyle böyle ilginç ilginç soru, sorunlar var nedense. Bunlar da inşallah hani bir sonraki sürümde düzeltilir. Ya ProMods'un en son sürümüyle alakalı bir durum bu söz konusu. Öyle ilginç bir durum. Hadi abi aç Türk şeyi, köprüyü.
Tünelde. Uykum geldi ya. Yeterince de uyudum ama erken yattım. Şimdi tünelin içine gireceğiz. Bakalım ama işte e, yol neresi dolu onu da bilmiyorum ki. Tünelin içine biz gireriz ama açılacak mı ki yol? Yapacak, Aa, gireceğim yani. Olay şu an açılsa da açılmasa da ben buranın içerisine girmek zorundaydım. Bekleyemem orada. Ama bekleyen var galiba arkamda. Bakayım. Aynen, Mercedes de orada beklemiş. Blackline. Tamam, sıkıntı yok. Ya baktığım zaman şu an hani onların şerit mi dolu bize doğru diyeceğim. Yani onu da bilmiyorum. Şimdi anlayacağız zaten kimin şerit dolu. Abi hadi gözünü seveyim hadi. Kornaya bastırma bana. Yukarıdaki e, virajlar açılmış. Bu arada arkadaşlar. Yukarıdaki virajlar sağlam. Buradan çıktığımızda durmadan gidebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla. Millet geliyor ya arkadan devamlı. Gelmeseler yolu birazcık salacaklar da. Gerçi bizim şeridimiz açık ya, biz gidebiliyoruz. Baktığım zaman şu an e, madene inerken o virajlı yoldayız. Ya orası tıkalı şu an. E, onun haricinde şu an yolda öyle bir kalabalık tıkanıklık söz konusu değil. Yani trafiği tam olarak aksatacak bir kalabalık söz konusu değil. Ama biz niye gidemiyoruz onu da bilmiyorum şu anda. Hiçbir fikrim yok. Böyle baktığım zaman. Yolu niye abi, yolu niye tıkadılar bunlar? Yol... Oho! Kaldık böyle. Niye böyle oldu şimdi ya? İlerisi devamlı geliyor. Basın kornayı artık. Yürüyün, açın şu yolu. Evet, ufaktan tekrar bir ilerlemeye başladık ama yine duracağız gibi duruyor. Çünkü ileride bir dönmeme gibi, dönememe gibi bir problem söz konusu. E, tam köprünün orada. İnşallah o köprünün oradaki o dönüşte rahatlıkla yapılır da. Ha, yapıyorlar, tamam, güzel. Buradan tam gördüm orayı bak. Rahatlıkla şu an dönüş yapabiliyorlar. Bizim arkamız çok kalabalıklaştı. E, bizim yan tarafımızı açmamız lazım acilen. Hani açıkçası orası açılırsa güzel olacak. Birazcık ilerlediler galiba. Ha, burası biraz ilerlerse bizim için de iyi olacak. Ön tarafımız açılacak şimdi. Biz de yavaştan gitmeye başlayacağız. Aynen. Şu an sorunsuzuz galiba. Hadi bakalım hayırlısıyla bir yolculuk yapalım. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Daha videonun başındayız. on üç dakika olmuş. Tabii keseceğiz, biteceğiz de şu an kestiğimizde kaç dakikaya düşecek onu bilmiyorum. Hard montaj atmıyorum zaten ben. Kat montaj, hard montaj değil, kat montaj atmıyorum. Uzun süredir. Böylesi daha iyi. Olabildiğince sade bir şekilde izliyorsunuz videoyu.
Hani biz durmamalı, durmalı, durmamalıyız. Biz devam etmeliyiz. Yeterince bekledik zaten. Benim dorsem küçük, ben niye böyle kenara doğru çıkardım ki arabamı? Onu anlamadım. Evet, buradan sonra baktığım zaman tıkanıklık bir söz, tıkanıklık söz konusu değil. Tam madenin inişindeki virajlara kadar bir tıkanıklık söz konusu değil. Oraya kadar inşallah sorunsuz bir şekilde gideceğiz diye düşünüyorum. Tabii önümüzdekiler herhangi bir yolu tıkamazsa. Bayağı iyi kapattı Volvo. Volvo'yu bu yüzden seviyorum işte. Tam saplama arabası ya kendisi. Tam saplama aracı. <clears throat> Hoştur. Boşuna mı Volvo alıyorum ben? <laughs> Saplayıp şöyle biraz kendime kendime gelmek için alıyorum Volvo'yu. Ama sağ olsunlar yol verdiler yani. Yol verme, vermeye de bilirlerdi. Ki bunu çoğu kişi yapıyor zaten. Hani tam geçeceğimi anladığında gururuna yediremeyip yol vermiyor. Halbuki verse hiçbir problem olmayacak. Herkes kardeş kardeş gidecek şu yolda ama yapacak bir şey yok. Arabam güçlü, ne yapayım? <laughs> yedi yüz elli beygir motor var arabada. Çekiyor. Çekiyor kardeş. Ne yapalım? Gidiyor ya kerata. Mesela şurada bile sollamaya çıksam tüm hepsini sollayıp giderim ama hiç öyle bir şeye gerek yok. Adam akıllı yavaş yavaş gidelim çünkü viraj başı sıkıntı yaşayabiliriz burada. Az önceki sollama bile bence sizi birazcık rahatlatmıştır diye düşünüyorum.
Plaka ne güzel yapmış plakayı. Askeriye plakası gibi aynı. Bizimkiler anlıyor ya şey yapmaktan, araba yap modifiye etmesinden. Camı da açmış bak, toz girecek arabanın içine. <laughs> Onu düşündüm değil mi oradan ta? Arabanın camı açık ya, toz girer ya içine falan. Kalorifer peteklerini de kapattım ben. Klima peteklerini falan kapattım. Oğlum arabayı nasıl stop ettim lan ben? Tuşa bastım orada. Arabanın içerisine hiçbir şekilde toz girmesin diye şu an hiçbir şekilde hava girişi yok arabanın içine, öyle duruyor. Arabamı seviyorum ya, koruyorum arabamı. üç bin altı yüz yok, üç bin dokuz yüz otuz yedi kilometre yapmış araba şu ana kadar. Bununla çeşitli videolar çekmiştim zaten. Ee, tabi araç kullandıkça kilometresi artıyor. Ben onu şu an F bir sandım ya. Diyecektim oyuna F bir mi getirdiniz? Skoda'ymış. Evet, burada birazcık duracağız gibi sanki. Çünkü şu yukarıdan hem gelecek olan var. Burada iki kişi mi var lan yolda? O ne lan? İç içe mi girmiş onlar? Yo, arka arkayalar, dip dibeler. Burada bekleyeceğiz anlaşılan. Yani yolun açılması için burada bekleyeceğim. Yukarıdaki virajlardan problem var. Hemen onu da kontrol edeyim. Evet, yukarıdaki virajın orada problem var galiba. Neyse açılır ya, sıkıntı yok. Evet, yolumuz açıldı. Devam edebiliriz şimdi. Ee, nereler dolu diye soracak olursanız şu anda madenin oradaki virajlar dolu. Yani iniş dolu. Bilmiyorum ne yapacağız. Orada ora bayağı sıkıntı olacak gibi duruyor. Neyse bir gidelim bakalım oraya kadar. İnşallah biz gidene kadar orayı da bir açarlarsa güzel olacak. Burada ne oldu abi şimdi ya? Doğru dürüst gidiyorduk. Durdular bir anda tekrar. Enteresan bir şey oldu. Neyse tamam, açıldı. Air Force şu an yolu açtı. Devam ediyor kendileri. Hayırlısı olsun, hadi bakalım.
Bizim arkamızda trafik oluşmuş mu çok? O kadar da yok ama yine de var. Yine de var. Nereden baksam bir yirmi araçlık bir trafik vardır belki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğüm kadarıyla on iki kişi varmış arkamda. Bunu da saydım teker teker. Virajlarda bir doluluk var. Virajlardaki doluluğu da açtığımız zaman galiba gideriz diye düşünüyorum. Da buraya kadar çıkabildik en azından. Hocam yavaş gel ya. Aşarız ya. Bu buradaki doluluğu da aşarım diye düşünüyoruz. İnşallah açarsak da devam edeceğiz. Doldur be meyhaneci, doldur içelim, doldur be meyhaneci, çıkarmasın meyhaneci. Ürkütük serhoşum o biçim, doldur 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 gitsin. Evet, virajlar şu anda açıldı. Ah lan, eski Scania mı be? Oy, eski Scania ile gidiyor. Ne güzel araç. Ya araç çok yüksekte duruyor. Bir tık bir, bir tık alçak değil yani onlar. O yüzden e, arabanın görüntüsü bozuluyor. Air var. Air basıyorsunuz da Air'i da bozdular. Allah'a çok şükür. Onu da bozdular. Air süspansiyon açıkken araba yolda giderken hasar alıyor artık. Kalkıkken bir şey olmuyor da inikken baya baya vuruyor böyle tak tuk tak tuk girdiriyor arabaya hasarları. Onlar baya baya bir sıkıntı. Hadi abicim hadi. Hadi abicim. Hadi abicim. <clears throat> Bu arada ProMods'un işte bu sürümüyle beraber Çorlu falan da eklendi arkadaşlar haritaya. Yani Çorlu'ya bakmamız gerekirse nerede nerede? İnelim şöyle aşağıya doğru. Ee, Tekirdağ. E, şurası, he, şurası Çorlu'ymuş. BİM eklemişler bakın buraya. BİM var yani, çok ilginç BİM var ya oyunda. Oyuna BİM eklediler ya. Neyse orada da belki A yüz bir de var bak. Belki bir hani oralarda video çekeriz belki diye düşünüyorum. Bir bakarız, ayarlarız. Ne olacak, bir şey olmaz. Aksaraylı Dizel Şahin.
B M W motorlu Şahin. Oğlum niye gidemiyorsunuz? Hadi la. Volvo gücü adına, Volvo'nun gücü adına, Volvo'ların gücü adına, Volvo'nun motorunun gücü adına arkadaşlar. Ondan sonra diyor ki Volvo'yu niye seviyorsun? Ha, niye sevmeyeyim Volvo'yu ya? Volvo'yu niye sevmeyeyim ki? <laughs> Müthiş bir araç değil mi kendisi? Blackline'ı harcadılar arkada. Ah lan. Kötü oldu. Evet, buralarda tamam, şu aşağıdaki düzlükte bir tık böyle bir problem var galiba. Ondan sonra orayı da çözeriz. Yavaştan ilerleriz diye düşünüyorum. Buranın gidişi dolu değil mi? Aynen, gidiş dolu. Ay, buradan baktığım zaman gidiş dolu olduğunu görüyorum. Neyse, buraya kadar geldik. Buradan sonra ne yapacağız bakalım. Geri geliyor. Gelmesine gerek yok ya. İyi ayarlarız onu, sıkıntı olmaz. Geliyor mu Blackline? Göremiyorum buradan ismini.
Buradan bakalım. He, geliyor. Ama felç oldu yani orada o bir, bir değişik bir şeyler oldu. Abi artık bu sollama işlerinde falan yani profesyonel oldum. Çünkü abi araca güveniyorum. Arabama güveniyorum. Yani burada şimdi hakkını yiyemem. Volvo'ma güveniyorum yani sollama yaparken. Biliyorum yani bu araba bu araba benim yüzümü kara çıkarmaz asla. Çok büyük güveniyorum. O yüzden de rahatlıkla sollamalarımı yapabiliyorum. Bu da benim için bir rahatlık açıkçası. Gidiyor. Tek diyeceğim bu, gidiyor yani. <laughs> Helal olsun. Evet hadi yolu açın da inelim. Açıl susam açıl desek bile açılmayacak bir trafik ama neyse yavaş yavaş ilerliyoruz gibi. Gitmemiz gerekiyor artık ya. Allah çok bekledik abi. otuz üç dakika olmuş videoyu açalı. otuz üç dakikadır halen daha inemedim. Tabii bu kesildiği zaman siz bunu büyük ihtimalle yirmi dakika falan olarak izleyeceksinizdir. on dakika bir bekleme süresi varsaysak olaya. Ora, durum o. Neyse sorun değil. Sorun değil. İyiyiz. İyiyiz. Sıkıntı yok. Hadi abi açılır şimdi. Oo burada ne olmuş? Hadi oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oy. Oy yaşlandım. Yemin ediyorum yaşlandım ya. Saçlarım, saçım, sakalım ağrıdı ya. Bu neymiş ya? Gel. Da bekleyeyim de şu yol açılsın bir gelsinler. Bu ne abi ya? Hiçbir şey anlamadım. Vallahi saçım sağlım ağrıdı burada. Ağrıdı bu arada. Ağrıdı olmuyor. Ağrıdı olacak. Onu da böyle yerelleştirelim kardeşim. Ah, neyse buraya kadar burayı görmek nasip oldu arkadaşlar. Buraya kadar en azından gelebildik. Sağ salim, sıkıntısız. Şimdi buradan sonra da madene ineceğiz ve videomuzu noktalayacağız. Ee, otuz yedi dakikadır videodaymışız. Telefonumuzun şarjı ne durumda onu da bilmiyorum ama neyse o, o da halledilir. Şöyle bir gelsinler bunlar da. Hızlıca. Ben köprünün üstüne gireceğim şimdi şu arkadaştan sonra. Leon'dan sonra.
He, ne oluyor şimdi burada bakalım. Ha, öndekini bekliyoruz. Normalde yol açık ama işte öndekini bekliyoruz her türlü. Her zaman olduğu gibi. Öndeki de gelirse gitmeye çalışacağız. Abi yani insanlar birbirlerine yol vermeyi nasıl bilmiyorlar. Şu an drone ya şey uçuracağım, kamerayla bakacağım, bakamıyorum. Klavyede numpad yok. Teşekkür ederim. Aynen. Biraz destek olursanız şuraya bir tane numpad alayım arkadaşlar. Küçük, onunla hareket ederim. Şöyle tık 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 basarım. Hallederiz onu. Ama işte o da yok. Bak burada yok. Sıkıntı. Keşke olsa da basabilsem. Tık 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 da basarım böyle. Enteresan bir durum. Gerçekten enteresan. Şurada neyi bekliyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? altmış bir tonlu bir adam var, bakın şu köşede görüyorsunuz. altmış bir tonlu adamın iki saattir çıkmasını bekliyoruz. Çıkamadı yani, rampadan çıkamıyor, onu bekliyoruz. İleri geri oynuyor orada. Böyle kendi kendine hikayeler falan yazıyor. İşte onları bekliyoruz vesaire. Ve onları beklerken diğer tarafı komple saldık ve halen onu bekliyoruz. Bak. Bak halen onu bekliyoruz. Yani insanda birazcık zehir, yani zihin olsa, akıl olsa hani iptal eder yükü, çıkartmaya dahi uğraşmaz. Bir de manla kodlu büyük ihtimal ama Dorse yani ne de olsa gidemiyor, görmüş olduğunuz üzere. Kodlu modlu fark etmez. Gidemiyor hiç her türlü. İlginç bir durum söz konusu. Neyse, yapacak bir şey yok. Ah, yoruldum ya. Vallahi yoruldum artık böyle şeylerden. Bakalım ne zaman gideceğiz, ne zaman çıkacağız. Enteresan bir durum. Hadi inşallah başaracak. Biz de gideceğiz. Gidebilirsek tabii. Beklemesi lazım orada bizi. Mecbur beklemesi lazım. Çünkü biz onu o kadar bekledikten sonra... Ya Çinli bir de inat, inatlar ya, yani vazgeçmiyorlar. Asla vazgeçmiyorlar. Devamlı üsteliyorlar. Oradan çıkmayı devamlı üsteliyor. İnat çünkü. İlla yapacak yani. İlla başaracak onu. İyi durdu lan Volvo. Volvo vallahi iyi durdu ha. Freni bayağı iyi aracın. Bastım tak diye durdu böyle. Tak diye böyle tak diye durdu ama. Tabi. Aynen öyle. Bak karnım da acıktı. Bir şey de yemedim ben. Videoyu öyle çekiyorum. Bir şey yemeden çekiyorum. Şu an kırk üç dakika, kırk dört kırk beş dakikayı geride bıraktık. Tabi. Aynen öyle. Vallahi şu an açlıktan ölüyorum. Ah, bir de böyle hem video çekerken hem bir de konuşmam gerekiyor ya. O da acayip yoruyor.
Neyse ki geldik artık. Bir şey kalmadı. Madene gireceğiz sadece ve videomuzu noktalayacağız. Bugün azimli çıktım. Bak yarı yolda falan kapatmadım videoyu. Bugün bayağı azimli bir şekilde buraya gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.